Selam. Ben geldim. Ev işlerimi bitirdim. Dışarıda işlerimiz vardı çarşıda. Onları bitirdim. Geldim. Kahve yaptım.
Ben de kahvemi alayım geleyim can kuş.
Hadi ya, gel. Yorulduk. Ay hava çiliyor. Yağmur yağıyor. Yani tam yağmasa da çilemeye bir iki atmaya başladı. Serinledi de yani yağmur şeye gelince. Ama çarşı çok kalabalık. O kadar yoruldum ki sormayın.
Dur bakalım ben söyleyebilecek miyim? Kahvelerim pişti gel. Köpüklerim taştı gel. İyi günüm neredesin? Kötü günüm geçti gel.
İyi günün mü? İyi gün dostum.
Kötü günüm...
İyi günün nasıl gelir kötü gününde?
Kötü gün de... <laughs> He, bir daha söyleyeyim tamam.
Tövbe estağfurullah.
Kahvelerim pişti gel. Köpüklerim taştı gel. İyi gün dostum. Kötü günüm geçti gel. Oldu mu?
Oldu. Kahvemizi içelim bakalım. Bu odaya geçtik. Bu odayı sildim süpürdüm ya. Biraz daha havalar şey olsun buraya geçelim.
Hava bozdu. Bir yağmur çilendi şöyle.
Sen de zile basıyor. Aşağı gitti namaza gitti. Zile basıyor.
Ama şey,
Yağmur başladı diyor. Yağmur da 2-3.
motorun kablosu su görmesin diye.
<laughs> Bir şey yapmazdım. Bir şey yapmazdım. Evet, ne yemekleri yapıyorsunuz? Hala daha benim akşam yemeğim yok.
Bugün yemiyoruz.
Gerçekten mi? <laughs> Ay. Kahve insanın yorgunluğunu alıyor. Gerçekten.
Yoruldun mu hayatım?
Yoruldum. Vallahi yoruldum.
İşler yoruyor insanı ya.
Dışı işleri yoruyor insanı.
Özellikle postane işleri çok yoruyor.
Evet, çok sıra vardı.
Aslında bugün hiç kalabalık değildi.
Ama içeri girdin mi?
Girmedim.
Kalabalıktı, çok kalabalıktı. Postaneye girdim. İşim vardı postanede. Anam, o kadar mı kalabalık, o kadar mı kalabalık. Hemen bir tane şey aldım. Sonra bir baktım engelli gişesi yazıyor, girişi yazıyor.
Evet.
Hemen engelli girişine yazdım.
İyi yapmışsın.
Hemen yanda. Bir kişi varmış önümde artık. Dedim böyle böyle bir durum var. Hemen hallediyorum. Ama postane şeyle de böyle kız beni göremiyor.
Dışarıda da kız var.
Ben buradayım diyor.
Dışarıda da kız var. Aşkım diyor. Ben buraya nasıl gireceğim şimdi diyor.
Çok çok kalabalık.
Maaş her yeri gibi çok kalabalıktı. Nasıl gireceğim içeri diyor. Telefonda konuşuyor.
Maaş günü de herhalde aşırı derecede kalabalıktı.
Maaş günü abi.
Bir de 1.30'da gittik ya.
Bir de bizim internet çekmiyordu. Onu da sonra yaptık. Soramadık kalabalıktan.
Soramadık. Müşteri hizmetlerini arayın dediler.
Yapacak bir şey yok hayatım.
Aynen, yapacak bir şey yok.
Kahvemizi içelim. Akşam yemeğine geçelim. Acaba ne yapacağım?
Menümüzde neler var?
Menümüzde neler ne olsun ya?
Bana şey yap. Pekin ördekli, portakallı ördek yap. <laughs>
Nasıl oldu bu şimdi? Portakal. O nasıl oluyor Pekin ördeği?
Pekin ördeği. Hiç görmedim, hiç görmedim.
Hadi ördek al gel. Hadi al gel. Bilmediğin yemek.
Ya da mozzarella, italiano.
Bugün şey yapalım mı?
Ne hayatım?
İçli köfte.
Ay hep sana yasak değil mi hayatım öyle şeyler? Sen beni düşünme. Kendini düşün.
Ben kendimi düşünürüm.
Ne yapacaksın? Akşam oldu çünkü.
Akşam oldu vallahi. Bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Neyse şimdilik bir kahve içiyorum ya.
Allah büyük. Yani.
Düşünürüz.
Sen biraz daha düşün.
Evet.